Hamınıza salam dostlar. Bros YouTube kanalına xoş gəldiniz. Biz sizinlə bu günlərin bir yerdə itimi başqa bir itlə danışdırmaq videosu çəkirik. Gördüyünüz kimi bu mənim qoyundur.
Montumun cebinde yok kuruş.
İtlə qarşıla onun itinlə qarşılaşdırma videosu çəkdim.
Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok.
Gördüyünüz kimi bir-birlərinə heç etmirlər.
Bu hayatın heyecanı meyecanı yok.
Yəni yaxşı dalaşırlar dostlar, amma sonradan bir-birlərini diş dişləməyə başladılar.
Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Yok.
İkisi də İkisi də qızdır, yəni ikisi də dişidir.
Ha, kazan kazan yok. Kaybedecek birimiz kaçarı yok.
Yaxşı ki dalaşmadılar, amma yenə dediyim kimi sonradan bir-birinə bir-birlərinə diş atmağa başladılar, bir-birlərini dişləməyə çalışdılar.
Çocuk yok, yatırım yok. Oynayan açığı yok. Olmayan façası yok. Kurtaran paçayı yok. Gelecek için bir hedefin yok.
Kanalıma abunə olub videolarımı bəyənib, əgər videolarımı bəyəndiysəniz like edib like, like edə bilərsiniz.
Yarının yok. Temel güvenin yok. İllegal legal düzenin yok. Para kesesi yok. Bekleme rüzgarın sesi yok.
Videolarımdan xəbərdar olmaq üçün isə abunə ol sözünün böyründəki zınqrov işarəsini də basa bilərsiniz.
Her şey boş yeri tasarı yok. Bak büyüdün sokakta masalın yok. Kollarımdan öte saranın yok. Dirisin ya da ölü arası yok.
Sağ olun, sağlam qalın. İnşallah videolarımı bəyənmişsiniz.
Kapımın önünde polisler var. Elinde silahla komiser var.
Yenidən e, videolarım gələcək.
Üstümde başımda kan izi var.
İnşallah dediyim kimi videolarımı bəyənmişsinizdir.
Önümde kocaman valizler var.
Sağ olun, salamat qalın.
Bana tepeler denizler dar. Bir de sırtımda keneler var.
Videonu davam edirəm. Baxa bilərsiniz.
Yarım kalır o şarkılar. Burada panda yok develer var. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Yok. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Yok.